Evet arkadaşlar, bugün neydi? İki tane farklı mod deneyeceğiz. Modların ikisini de tanıtacağım ve ikisinin de linki var. Şu an neredeyim? Şöyle kale gibi bir yerdeyim. Yok yok, tren istasyonuymuş. Ben bir saattir treni bekliyorum da bir tren gelmiyor. Bu ne? Şöyle bakalım. Aha, geliyor geliyor. Geliyor, tren geliyor. Aha, açıldı. Bindim. Kapılar kapandı. Beni aldı. Arkadaşlar gidiyoruz. Ha, gidiyoruz, çok güzel. Gidiyoruz. Gidiyoruz lan, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane farklı mod tanıtacağız. Az önce gördüğünüz gibi tren modu ve bir tane daha mod. İki tane mod. Linki de var. Bu arada tren modunun hem o tren ve kontrolleri farklı bir şekilde, farklı bir mod. İkisi de iki tane moddan oluşmakta. İkisine bir tren bir de tren kontrolleri yazacağım. Onlar tren modunun şeyleri. Ama alttaki ise o modun şeyleri. Şu an modu söylemeyeceğim. O moda geçtiğimizde adını söyleyeceğim. Şu an direkt anlamayın. O modun adı tren modu. Şu an modumuzda şu an bu şeyleri ben yaptım bu arada. Bunlar moddan değil. Bu elimdeki şeyler, gördüğünüz şeyler moddan. Ondan sonra mesela bu yumurtalar yerlerinde gördüğünüz şeyler yumurta. Bunlar mesela moddan. Peki diyorsunuz şey nerede tren? Ben de ilk başta anlamadım ama tren bu. Çok garip ama tren bu. Şöyle geliyorsunuz. Mesela ben şuraya koymak istiyorum mesela. Şuraya yerleştirdim. Mesela geliyorsunuz. Bu arada böyle görünüyormuş, evet. Sonra ne yapıyorum biliyor musun? Geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz şöyle. Kaç kere tıklıyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz zaten bu ilerliyor. Bu ilerliyor artık. Geliyor gördüğünüz gibi. Durdurmak için de şöyle yapıyorsunuz. Ha, gitti ya. Gitti bu tren.
Eyvah, tren gitti. Tren gel. Neyse gitsin. Neyse yolculuğuna devam etsin. Bay bay tren. Arkadaşlar yolculuğuna devam ediyor tren. Gitti. Neyse arkadaşlar ben size neydi? Bunu şey halini göstereyim. Daha hızlı daha gitti hal. Böyle bayağı bir uzak olduğu için. Arkadaşlar eğer görünmezse bu mesela şöyle görünmezse mesela şu an buraya gelince görünüyor değil mi? Mesela sabah yapak. Arada bir durdurdum ama bir şey yaptım ondan dolayı. Mesela arkadaşlar şöyle görünüyor. Mesela tabii yürü git lan. Yürü git. Bir dakika sabah bunu açık yapayım. Bir dakika. Ne kadar açık ya. Ya evet, mesela şöyle şu anda görünüyor değil mi? Şu an buna bassam bu gelir. Ama mesela şu an buradayken şöyle bassam. Kaç tane basıyorum mesela? Bastım. Ha dur bir dakika. Mesela gelse bile dur. What? Az önce niye gelmiyordu? Kaç tane bastım yeni durdu. Burnuna bak. Neyse. İşte yani öyle. Neydi bir dakika bir dakika. Mesela bu arada şimdi moddaki eşyaları falan gösterdim. İkinci moda birazdan geçeceğiz. Şunu direkt. Arkadaşlar ki modda tek bu kadar değil zaten. Ben sadece kapı açmayı falan aldım. Mesela eğer böyle siz yön değiştirmeli yapacaksınız mesela. Bu treni siliyor galiba. Evet, bu treni siliyor. Mesela arkadaşlar siz mesela şey, neydi? Eğer böyle şey yapmak istiyorsanız, dönmeli bir yol yapmak istiyorsanız ve iki tane yol olacaksa o yolda, iki tane yere gitme yeri olacaksa mesela ya düz ya ileri falan, bu ya da buna basıyorsunuz. Ve tren ona göre gidiyor. Neyse, bu blokları kim kırdı? Yok, kırmamış ki. Neyse bir dakika, ben simetrik sevmem ya. Simetrik böyle kötü bir şey sevmem. Neyse arkadaşlar. Şöyle son kez şöyle göstereyim. Yani çok, çok kolay yani, herkes biliyor da. Mesela koydunuz.
Geliyorum. Mesela geliyorum. Ucuzdan eğer böyle gözükmese bir şey olmaz. Mesela tamam, geliyor. Geliyor. Bunu tam şeyinde durdurmanız lazım ki. Bak işte tam şeyinde durduramazsınız, böyle gider. Bunu tam böyle şeyinde durdurmanız lazım ki bu gitmesin. Kapı açmak için zaten bunu kullanıyoruz. Kapıları bu açıyor. Şöyle geliyorsunuz. Bir tane biliyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz, biniyorsunuz işte bir tane. Şöyle bineyim. Mesela yani git. Bak gidiyor. Gidiyor gördüğün gibi. Aslında iyi bir şey. Yani güzel bir şey. Gidiyor. Neydi neyse. Gidelim artık. Yani gördüğünüz gibi gidiyor. Buraya ben mesela daha gerçekçi olması için siz de böyle durak ekleyebilirsiniz. Bunlara durak yapabilirsiniz. Gerçekçi olması için. Mesela geliyor bir tane bir yer, durakta duruyor. O duraktan birilerini alıyor, sonra gidiyor. İkinci durağa gidiyor. O duraktan birilerini alıyor falan. Öyle daha güzelleştirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bu mod bu kadardı. İndirmeye linkini koydum. Şimdi diğer olan ikinci modumuza geçelim. Kostüm gelmiş bu arada. Neyse ikinci modumuza geçelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Maalesef yine aynı sunucudayım. 2 saat yeni sunucu açmaya şey yapmadım. İşte görüyorsunuz arkada aynı şeyler var. Neyse oralara şu an tren modu değiliz. Başka bir moddayız. Geliyorsunuz. Burada 4 tane eşyanız var. Geliyorsunuz. Burada transform yazıyor. Bir de Spoil Drone. İlk bundan başlayalım. Spawn mat. Bunu bilmiyorum. Bu neydi? Ya, bu bize daha çok şey veriyor. Oh, ve zıplama falan geliyor. Dur bir dakika. Direkt anlamayın. Mesela ilk şundan başlayalım bir tane. Şöyle bu. Şu şöyle bir şey gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey.
Böyle bir şey. Şöyle yürüyen bir şey var. Orada hala yani her şeyi o yapıyor. Uçuyor lan. Böyle bir şey. Tekrar basınca kendi haline geri dönüyor. Burada zıplayınca şöyle bir şey animasyon geliyor. Çünkü biraz ufaktan anlamışsınızdır. Hoppala! Böyle bir canavara dönüşüyoruz. Dönüşme animasyonu da çok iyi ya. Bir dakika. Böyle dönüştüğünüzde bir tane özel şey geliyor. Ya. Peki bu ne işe yarıyor? Geliyorsun bir tane hayvanın şeyin üstüne şöyle geliyorsunuz. Şöyle hayvanı ki yiyor. Yiyor hayvanı. Zaten böyle yapınca da alttan şeyler çıkıp zıplatıyor. Yani mavi mavi bir tane Venom. Geliyorum. Mesela böyle bir mod. Şöyle evet al. Yanında bile olmasa çekiyor. Mesela tek atıyor bir de herkese. Her şeye tek atıyor. Buraya bir tane bekçi çağıralım. Yani bir tane warden çağıralım. Onu tek atar mı? Oha! Oha ama! Bu kadar yani, bu kadar güçlülük. Harbi bayağı güçlüymüş lan. Bunu niye öldüremiyor? Arkadaşlar yani bayağı bir buna niye saldıramıyordum? Şöyle bir saldıralım. Ha, saldırabiliyor evet. Ben tutturamıyormuşum. Gel lan buraya. Neyse arkadaşlar. Şöyle dönüşelim.
Arkadaşlar, bay bay. Video bu kadardı. Zaten linkleri yoruma koydum. İşte yoruma diyor. Evet, yoruma. Zaten linklerimi yoruma koydum. O başlığında tren yazanlar tren modunun şeyidir. Ama başında Venom yazan, yani başlığında mavi Venom yazan o şeydir. Neyse arkadaşlar. Mod bu kadardı. Mod sadece böyle Venom'a dönüşmek falan gibi şeylerdi. O zaman hadi bye bye.